Bu bir tesadüf değil. Şu anda bu kelimeleri duyman bir çağrının cevabıdır. Şimdi derin bir nefes alın ve niyetime kalbinizle eşlik edin. Niyet ediyorum ki 7 kuşak atalarımdan gelen bilinçli ya da bilinçsiz taşımakta olduğum tüm bolluk ve bereket blokajları şimdi ilahi zamanlamayla ve sevgiyle çözülüyor. Atalarımdan miras kalan kıtlık bilinci, hak etmiyorum diyen iç ses, kaygılar, korkular, endişeler şimdi farkındalıkla aydınlanıyor ve serbest kalıyor. Niyet ediyorum ki ben artık bolluğu, kolaylığı ve akışı seçiyorum. Para hayatıma sevgiyle, özgürce geliyor. Bolluk beni buluyor. Ben almaya, tutmaya ve paylaşmaya tamamen açığım. Soyumda çözülen her blokaj sadece beni değil, benden sonraki nesilleri de özgürleştiriyor. Niyet ediyorum ki bu niyet şu an izleyen, dinleyen herkesin alanında aktifleşsin. Her kelime bir titreşim, her titreşim bir hatırlayış olsun. Bolluk benim doğal halimdir ve ben bunu şimdi seçiyorum. Ol, oldu, şükürle, teslimiyetle ve sonsuz güvenle. 520, 520, 520, 520.